Baba köpeğin çekici kamyonuyla köpek Deni geliyor.
Turuncu, ben kazandım.
Merhaba Deni. Merhaba Peppa.
Ho ho ho! Bir araba daha geliyor.
Bu Suzy. Merhaba. <laughs> Merhaba Peppa. Mavi.
Evet George, mavi bir araba. Yani sen kazandın.
<laughs> Oo, bu ne kadar şapşal bir oyun. Hiçbir yerde kırmızı bir araba yok ki.
Kırmızı bir araba var Peppa.
Nerede?
Ho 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 ho. Söyle bakalım bizim arabamız ne renk?
Aa, kırmızı. Ben kazandım, ben kazandım.
Aile dağa ulaştı.
Zirveye çıktığımızda manzara çok güzel olacak.
İşte geldik.
Yaşasın! Şu güzel güneşli manzaraya bakın.
Olamaz. Yağmur yağmaya başladı.
Güzel manzara nerede peki?
İşte güzel manzara.
Bu Bayan Tavşan'ın dondurma arabası.
Merhaba Bayan Tavşan.
Merhaba Baba Domuz.
4 tane dondurma lütfen.
Neli olsun istersiniz?
Nane, portakal, çilek ve yaban mersini lütfen.
Tamam. <laughs>
Bakın ne aldım.
Dondurma.
Ah, <laughs> en sevdiğimiz renklerde.
Evet, aynen öyle. Yeşil bana.
Turuncu bana.
Çilek kırmızısı bana.
Ve George'unki de...
Mavi. <laughs> Nefis.
Bakın, güneş çıktı.
Ve bakın bir de ne çıktı.
Gökkuşağı.
Peppa ve George gökkuşaklarına bayılıyor.
Gökkuşağı sadece hava aynı anda hem güneşli hem yağmurluysa çıkar.
Oo!
İçinde bütün sevdiğimiz renkler var.
Evet. Kırmızı, turuncu, yeşil ve mavi. <laughs>
Gökkuşağının sonunda ne bulunur biliyor musunuz?
Hayır.
Hazine bulunur.
Aa, gidip hemen hazineyi bulabilir miyiz?
Tamam. Gökkuşağının sonu hemen sonraki tepedeymiş gibi görünüyor.
Hadi gidelim. Hey! <laughs> Yağmurlu ve güneşli gökkuşağı geldi. Gökkuşağı, gökkuşağı. Kırmızı, turuncu ve sarı ve yeşil ve mor ve mavi. Gökkuşağı, gökkuşağı. Bugün yağmurlu ve güneşli.
İşte geldik.
Aa, gökkuşağı nereye gitmiş?
Diğer tepenin oraya gitmiş.
Seni yaramaz gökkuşağı.
Hadi çabuk yakalayalım.
Gökkuşağı, gökkuşağı. Bugün yağmurlu ve güneşli.